Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün promods nasıl kurulur adlı videoyla karşınızdayım. Lafı fazla uzatmadan hemen direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Açıklama kısmında bıraktığım linkten ProMods'un kendi sitesine giriyorsunuz. Ardından kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra böyle bir menüyle karşınıza çıkacak. Şu üst tarafta download yazması lazım ama ben de niye bilmiyorum sebebini ama download yazmıyor. Ee, o yüzden şöyle yapalım. Daha doğrusu bir saniye. Download. Evet. Şöyle arkadaşlar. Sizin ekrana download çıkacaktır. Download çıktıktan sonra ona basıyorsunuz. Direkt böyle bir ekranla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ardından buradan def dosyanızı yaratıyorsunuz. Bu arada buna basmadan önce şunu söyleyeyim. ProMods kurabilmeniz için bütün harita D L C'lerine sahip olmanız gerekiyor. Eğer bütün harita D L C'ler yoksa bu ProMods indirseniz bile çalışmayacaktır. Haberiniz olsun. Bunu baştan söyleyeyim de. E, def dosyasınızı yaratıyorsunuz arkadaşlar. Ya bu kabin içi ses seviyesi falan. Bunlar ben hiç dokunmuyorum. Zaten bunlar multiplayer'de çalışmıyor. E, bitki örtüsü yoğunluğu normal normal performanslı bilgisayarlara göre. Bilgisayarınız çok düşükse şunu seçin. Normal performanslı şunu seçin. Yüksekse şunu. Eğer bilgisayarınıza çok güveniyorsanız, benim bilgisayarım çalıştırır ya bir şey olmaz diyorsanız eğer, en yüksek seviye seçin. Ben normal performanslı seçtim arkadaşlar. Bilgisayarıma güveniyorum da ekran kartına güvenmiyorum biliyor musun? <laughs> O yüzden e, onu seçtim. Ardından e, burada harita zoom uyumluluğu. İster seçin ister seçmeyin. Şu D L C'si de varsa eğer seçin arkadaşlar. Ben seçtim ve buradan oluştu diyerek indirebilirsiniz. Ardından indirdikten sonra arkadaşlar orayı kapatıyorsunuz. İki nolu adıma geçeceksiniz. Ardından bak sol taraftaki yani şu ücretli bir euro, yani Türk lirasıyla on lira. on lira verip bunu tek seferde yani tek link üzerine indirebilirsiniz. Eğer para vermek istemiyorsanız ücretsiz şekilde buradan indirebilirsiniz. Bak bu bir dosyada indiriyormuş. Şu sekiz dosya. Yani teker teker indireceksiniz. Ben para vermedim arkadaşlar. Ben teker teker indirdim. Buraya seçiyoruz. Ardından burada dosyalarımız çıkıyor arkadaşlar. Dosya bir, dosya iki, dosya üç, dosya dört falan. Ee, şunu söyleyeyim bunu indirmeden önce. Def dosyanızı oluşturduktan sonra beş dakika bekleyin, ardından indirin. Yoksa bağlantı zamanı erişilemedi. Bir şey bir uyarı veriyor. Yani indiremiyorsunuz. beş dakika bekleyin abi. beş dakika bekledikten sonra e, şuna basarak indirebilirsiniz. Ben indirdim. Yani komple sekizi hep bir indirdiniz diyelim. Yani teker teker indirin bu arada. sekizini indirdiniz, tamam mı? Olayımız bitiyor. dört nolu adıma geçiniz diyor. Ya boş ver, geçmenize gerek yok ya. Şimdi anlatacağım. E, buna siteyi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ardından dosyalarımız böyle açılıyor. Şimdi şu S C S. Bunu ellemiyorsunuz abi.
Şuna gelerek sağ tık yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bunu çıkarabilmeniz için yedi zip programına sahip olmanız gerekiyor. Sahip değilseniz yedi zip yazarak kendi sitesinden indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, bir saniye. Bak burada promods iki nokta elli beş e, olarak arşivle diyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar ve içindeki dosyalar çıkıyor. Çıkmasını bekleyelim. Şurada ek paketler arkadaşlar. Birazdan size onu da göstereceğim. Bu nasıl indirdi lan? Dur. Yanlış mı yaptık acaba ya? Şunu iptal et abi. Büyük ihtimal yanlış yaptım arkadaşlar. Bir saniye. Ha pardon. Şuna değil arkadaşlar. Buna basmamız lazımdı. Çok özür diliyorum. Evet, dosyalarımız çıkıyor. Bunlar adları. Az önce hatalı yere basmışız. Özür diliyorum. Siz de kanala hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Evet, biraz bekletti. Evet. Şimdi arkadaşlar olayımız bu şekil. Şu dosyayı da e, şunu bunun içine atabilirsiniz. Ben attım. Şunu silin ya, bu bir şey yaramıyor. Gereksiz diyeyim ben kısacası. E, komple bu kadar arkadaşlar. Yani bu ProMods'un dosyaları. Bu kadar. Bunu kopyala diyerek belgelerdeki mod klasörü içine atabilirsiniz. Ardından gelelim promods ek paketler. Şimdi bu ne işe yarıyor? Öncelikle ProMods'un sitesine girelim abi. Şimdi ProMods'un kendi sitesine girdik. Şurada Add-ons yazıyor. Arkadaşlar benim İngilizcem <laughs> kötü yani Add-ons diyelim ben buna. Şuna basıyoruz. Bak bu ek paketler, kabin aksesuar. Sonra şu paketleri falan. üç tane. Bunları teker teker işte sürümlere göre indirebiliyorsunuz. bir yirmi beş, bir yirmi altı falan, bir otuz dokuz, bir kırk. Ona göre indiriyorsunuz. İndirdikten sonra yine az önce bunu çıkardığımız gibi şöyle çıkarabilirsiniz. Şunu sağ tık yapın. yedi zip. Klasörünü ayıkla. Evet, ayıkladı. Ya bunu da silelim. Ya bu üçünü teker teker çıkarıyorsunuz. Ben çıkarıyorum abi.
Şunu da çıkar. Tamam. Şimdi bunun içindeki şu dosyaları silelim arkadaşlar. Bunlar bir işe yaramıyor aslında. Ya bir işe yarıyordu da bilmiyorum yani ben <laughs> pek araştırmadım. Ee, bir dakika. Nereye tıkladım lan? Oğlum şu programı aç. Ha. Şunu içine atıyoruz. At abi. Şunu da at. Oh maşallah ne dosyalar çıktı ha içinden. Şunu da at. Başka bir dosya kalmadı. Bunları e, silebiliriz ya. Sil gitsin. Ardından şunu da silin arkadaşlar. Şunu. Komple böyle içine at, attınız arkadaşlar. C T R L A, C T R L V yaparak belgelerin içindeki E T S klasörünün içine, mod klasörünün içine atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konumuz bu kadar. Ben bir nokta kırk sürümünün, yani E T S iki bir nokta kırk sürümünü iki nokta elli beş promo sürümünü indirdim. Bunun bir de düşük sürümleri var. Onu nasıl indirebilirsiniz? Hemen size onu da göstereyim arkadaşlar. ProMods'un yine kendi sitesine giriyoruz. Bir saniye abi. Kendi sitesine giriyorsunuz. Şurada bilmem kopyala bir şey <laughs> E T S iki. Buna tıklıyorsunuz abi. Bak burada çıkıyor. Bu bir nokta kırkın, yani E T S iki bir nokta kırk versiyonunun iki nokta elli beş versiyonu. Şöyle install diyerek indirebilirsiniz. Biz indirdik. Bu iki nokta elli ikisi. Buradan bir, iki, üç, dört part part gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir de şu var. Şurada iki tane var def. Ben şunu bilmiyorum ama ben şunu indirdim. Yani çalışıyor. Sıkıntı yok. Bu nasıl, bu ne işe yarıyor bilmiyorum. iki nokta elli iki, iki nokta elli bir buradan bütün sürümleri bulabilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Kapatalım artık. Şimdi sıradaki Kirkenes maden yolu nerede? Şimdi E T S'imize girişimizi yapalım. E T S ikiye girişi yapıyor arkadaşlar. Evet. Oyuna devam et. Oturum açılıyor diyor.
Daha önce de zaten Kirkenes maden yolu nerede diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Bu ikinci versiyon olsun. Daha detaylı promods nasıl kurulur adlı video olur hem. Hem de daha detaylı anlatırım Kirkenes maden yolunun nerede olduğunu. İnşallah hızlı bir şekilde giyecekti dedim ve içerik değişimi algılan dedi. Bir de bu sıkıntısı var. İçerik değişimi algılan dedikten sonra bayağı bir bekletiyor. En fazla iki üç dakika bekletiyor beni. Arkadaşlar bu yüklenince videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bir haftada oyunumuza girdi. Oyunumuza girdikten sonra arkadaşlar dünya haritasına tıklıyoruz. Şimdi şu anda Kirkenes'teyim. Bak şu anda bu oyunun kendi ana haritası, tamam mı? Kirkenes maden yolu sağ en üst tarafta. Bak şurada Kirkenes yazıyor. Kirkenes burası. Maden yolu da şurası. Şimdi oyunumuza biz girelim. Daha doğrusu garajdan Kirkenes'i seçelim arkadaşlar. Kirkenes'e gidelim. Umarım Kirkenes'e hızlı bir şekilde girişini yapar. Şu anda girişini sağlıyor arkadaşlar. Bu arada üçlü dorse videosu çekmiştim. Böylece kalmış. Neyse ona biz fazla takılmayalım. Şimdi gençler, şurayı da açayım. Burası Kirkenes. Tamam mı? Bu Kirkenes'in garajı. Şurası teknik servis. Maden yolu şöyle gidiyoruz. Buradan sola dönüyoruz arkadaşlar. Şurası da benim evim, <laughs> haberiniz olsun. Şimdi düz gidiyoruz. Ardından sola dönüyoruz arkadaşlar. Bak size yoluna kadar gösteriyorum ha. Burada kaza olmuş, neyse. Şuradan sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Buradan dönünce zaten madenin bu yolunu buldunuz demektir arkadaşlar. Buradan git git abi. Direkt maden yoluna girmiş oluyorsunuz. Hatta madeni size göstereyim. Şu hızlı bir şekilde gidiyoruz. Evet. Maden yolu burası arkadaşlar. Ya daha doğrusu madenin göbeği burası. Asıl maden burası gençler. Evet. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak ve videoya yorum yapıp like atarak bana destek vermiş olursunuz.
Bir sonraki videolarda ve yayına da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Gülmeyi unutmayın. Bay bay.